Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Erdoğan'dan Suriye konusuna destek geldi. Erdoğan'dan Esad ve Mısır sorusuna yanıt geldi. Haziran sonrası sil baştan yapacağız dedi. G yirmi zirvesi kapsamında Endonezya'da Türk gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suriye ve Mısır'la ilişkiler, F on altı meselesi, SAMP-T projesi ve Amerika-Rusya ile istihbarat başkanlarının görüşmesine dair tespitlerde bulundu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Endonezya'daki G yirmi zirvesi sonunda aralarında Kanal yedi Genel Yayın Yönetmeni Doktor Zahit Akman'ın da bulunduğu gazetecilerin sorularını yanıtladı. Amerika ve Rusya istihbarat başkanlarının Türkiye'deki görüşmelerinde nükleer silah konusunda gündeme geldiğini söyleyen Erdoğan, Biden'la Bali'de yaptığı görüşmenin detaylarına dair bilgiler paylaştı. Tahıl Anlaşması konusunda Amerika Başkanı'nın teşekkür ettiğini dile getiren Cumhurbaşkanı, Biden'ın kendisine bunun dışında F on altılarla ilgili konuda işin tamamen elinde olduğunu, bunun hassasiyeti içerisinde olduğunu ifade etti. Bu konudaki ilişkilerimizi devam ettireceğiz ifadelerini de kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Fransa ile alakalı soruları da yanıtlayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Suriye ile ilgili de konuştu. Türkiye, Körfez ülkeleriyle ilişkileri normalleştirdi. Mısır'la da çözüm noktasında diplomasi çalışmaları var. Siz vakti saati geldiğinde Esad'la da görüşebiliriz demiştiniz. Bu açıklamalarınızın ardından Rusya böyle bir görüşme olursa ev sahipliği biz yapabiliriz demişti. Bu iki ülkeyle ilgili son gelişmeler ne durumda sorusuna Cumhurbaşkanımız Erdoğan, siyasette ebedi olarak dargınlık, kırgınlık, küslük olmaz. Vakti zamanı geldiğinde anda oturur değerlendirir, ona göre de bir yenilemeyi yapabilirsiniz. Şu anda Türkiye olarak bu konularda sıkıntılı olduğumuz ülkelerle ilişkileri yeniden ele alabiliriz. Hele hele Haziran seçiminden sonra bir sil baştan yapabiliriz ve buna göre de yolumuza inşallah o şekilde devam edebiliriz ifadelerini kullandı.